Burası, burası ne? Oh oh, ben nereye düştüm? Siz kimsiniz? Oh. Benim başım dönüyor galiba. Ah ah, ne oluyor? Lan ne oluyor? Burası neresi lan? Lan burası neresi? Ee, şey beyefendi, buranın tam nere olduğunu biliyor musunuz siz? Bu ne lan? Çok garip bir makineye benziyor. Acaba bu yüzyılın icadı olabilir mi? Yuhu, bu dünyaya alışıyorum. Ah, ah. Ah. Yuhu, ah, ah, ah. Kuşlar merhaba. Ah, nereye kaçıyorsunuz ya? Heh, herhalde benden korktular. Çünkü zaten ben kral olduğum için. Beni kimse asla öldüremez. Ben burayı önceden tespit ettim.